Ansızın gelebiliriz. Biz Suriye sınırında otuz kilometre derinlik istiyoruz. Az sonra bunun detaylarını size açıklayacağız. Evet, Kanal beş ekranlarındayız ve sizlerle birlikte moderatör programındayız. Çok yakından gündemi takip etmeye çalışıyoruz ve size aktaracağız. Suriye sınırında otuz kilometrelik derinlik istedik ve bu derinlik konusunda devletimiz ısrarlı. Tel Rıfat, evet, hala topraklarımıza saldırı olan Afrin bölgesinde ve birçok Barış Pınarı bölgesinde hala operasyon yapılan Tel Rıfat bölgesinde terör örgütü mayın döşemeye başladı.
Yerel kaynaklardan edindiği bilgiye göre Y P G P K K'lı teröristler son günlerde Milli Ordusu kontrolündeki Azez ve Mare ilçelerinin Tel Rifat'ta oluşturduğu cephe hatlarını güçlendirmeye hız verdi. Minna Havaalanı çevresinde yer alan Y P G P K K'nın sözde karargahına üç Kasım sabah saatlerinde gelen Rus yapımı Zil model dört askeri araçtan teröristlere çok sayıda mayın teslim edildi. Teröristler Türkiye sınırına yaklaşık on sekiz kilometre uzaklıktaki Tel Rıfat ilçesinin batısında yer alan Tennep ve Cülbül'deki cephe hatlarına teslim aldıkları mayınları döşemeye başladı. Türkiye ve S M O'nun Afrin ve Fırat'ın doğusunda Y P G P K K işgalindeki bölgelere gerçekleştirdiği Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatlarında çok sayıda mayın tespit edilerek imha edilmişti. Halep'in Tel Rıfat ilçesi Rusya'nın hava desteğiyle Şubat iki bin on altıda Y P G P K K'lı teröristlerin eline geçmişti. Y P G P K K buradan Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı Harekatları bölgesindeki yerleşim yerleriyle emniyeti sağlayan Türk güvenlik güçlerine ve muhalif savaşçıların mevzilerine saldırıyor. Sık sık Azez, Bab, Mare ve Afrin'i vuran teröristler Tel Rifat'ın Tane, Kasne, İmhuş, Harbil, Şeyh İsa, Minna, Ayn Dakne, Kefer Kaşır, Meranaz, Burç Elkas ve Miyase köylerinde konuşlu ağır silahları kullanıyor. Y P G P K K, Tel Rifat'ta yaklaşık iki yüz elli bin sivili yerinden etmiş, bu kişiler Türkiye sınırına yakın bölgelere sığınmıştı.
Efendim, bir son dakika haberi var. Ümraniye Millet Bahçesi'nin açılışında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şehir hastanelerinden ve kısa sürede hayata geçirmelerinden bahsederken bir vatandaş e, randevu alamıyoruz diye bir tepkisini ortaya koyduğunda yanındaki doktor ona e, işte sor diye ifade etti. Kendimiz de pazar akşamı Ankara'da yoğun bakım sıkıntısı yaşandığını ve yoğun bakımda yer bulunamadığını söylemiştik. Bazı handikaplar var. Bunlar organizasyona bağlı. Bunların halledilmesi gerekiyor. Bu konuyla ilgili Sağlık Bakanlığı'nın var olan tesislerin daha verimli kullanılması için çaba sarf etmesi gerekiyor. Biz medya olarak da Covid'i fazla, evet ciddi bir durum ama sadece tek hastalık Covid değil, Başka hastalıklar da var ve onların da tedavi edilmesi için bizim de medya olarak üzerimize düşeni yapmamız gerekiyor. Efendim, elektrik ve doğalgaz faturaları, bunlar son derece önemli. Bunlardaki artışa karşı Enerji Bakanı önlem aldıklarını söylüyor.
Bursa'ya gelen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Mimar ve Mühendisler grubuyla istişare toplantısı yaptı. Toplantı sonrası açıklama yapan Bakan Dönmez, elektrik ve doğalgaz faturalarındaki artışa değindi. Sıkıntının Türkiye'ye özgü değil, küresel bir kriz olduğunu söyleyen Dönmez, fiyat konusunda ortaya çıkan artışların doğrudan vatandaşlarımıza yansımasını önlemek adına gerekli her adımı atıyoruz. Faturaların önemli bir kısmını bütçeden karşılıyoruz dedi. Hedeflerinin enerji alanında milli bağımsızlık olduğunu açıklayan Bakan Dönmez şöyle konuştu. Bakanlık olarak yerli ve milli enerji temelinde attığımız adımların yaşanan bu enerji krizinde nedenli doğru hamleler olduğunu gördük. Milli enerji ve maden politikamız çerçevesinde nihai amacımız enerji alanında milli bağımsızlık hedefine ulaşmaktır. iki bin yirmi üç yılı itibariyle ilk ünitesi devreye alınacak Akkuyu Nükleer Santrali ile nükleer enerjide bu çeşitliliğe katkı sağlayacak önemli kaynaklardan biri olacak inşallah. Yaptığımız yoğun çalışmalarla kurulu gücümüz yüz bin megawata yaklaştı. Yenilebilir enerjide kurulu gücümüz elli iki bin megawattın üzerinde. Bir başka ifadeyle kurulu gücümüzün yüzde elli üçü yenilenebilir enerji kaynaklarından oluşuyor açıklamasını yaptı. Fatih Sondaj Gemisi'nin çalışmalarına da değinen Dönmez, çalışmaların takvime uygun bir şekilde ilerlediğini, iki bin yirmi üç yılında gazın sisteme bağlanmasını hedeflediklerini söyledi. Dönmez, iki bin yirmi yedi yılında ise rezervlerin Türkiye'nin yıllık iç tüketiminin üçte birini karşılar hale geleceğini belirterek, Fatih Sondaj gemimizle iki bin yirmi yılı Temmuz ayında Karadeniz'deki ilk gaz keşfimiz ve akabinde devam eden çalışmalar sonucu toplam beş yüz kırk milyar metreküplük doğal gaz keşfi yaptık. Hedefimiz gazın iki bin yirmi üç yılında sisteme bağlanması ve ilk faz gaz akışının sağlanması dedi. Elektrik ve doğalgaz faturalarına da değinen Bakan Dönmez, fiyat artışındaki sıkıntının Türkiye'ye özgü değil, küresel bir kriz olduğunu söyledi. Dönmez, enerji sektöründeki bir diğer önemli husus da arz güvenliği ve fiyatlar. Başta da bahsettiğim gibi küresel piyasalarda büyük bir kriz yaşanıyor. Diğer taraftan fiyat konusunda ortaya çıkan artışların doğrudan vatandaşlarımıza yansımasını önlemek adına gerekli her adımı atıyoruz. Faturaların önemli bir kısmını bütçeden karşılıyoruz diye konuştu.
Evet, Karadeniz Havzası'nda bulunan doğalgazın Akdeniz'deki doğalgazın da ülkemize kazandırılmasıyla eminiz ki ilerleyen yıllarda çok daha önemli faturalarda indirime gidilecektir. Bu teknolojinin, şirketlerin kurulması kolay işler değildir diyoruz. Efendim, Kemal Kılıçdaroğlu son dakika haberlere göre işte çeşitli meslekleri tehdit ettikten sonra öğretmenleri ya da bürokratları görevleri durdurun dedikten sonra en son uyarısını, daha doğrusu tehditten ziyade uyarısını Kanal İstanbul ihalesiyle ilgili yaptı.
Bu ihaleye kimse girmesin ve ihaleyi kimse almasın, alanlar bedelini ödeyecektir dedi. İstanbul'da Bakırköy önlerinde, Yenikapı önlerine gittiğinizde her gece gemilerin biriktiğini görürsünüz. İstanbul Boğazı artık şehrin içinde bir trafik ulaşım sahasıdır. Bununla ilgili değerlendirmeleri aslında uyarı kısmından daha önemli, detaylı tartışmakta fayda var. Lütfen İstanbul'un son kentsel dönüşüm imkanını burada iyi değerlendirmekte fayda var diyelim. Son dakika haberlere göre sanayi ihracatında artık tarihi zirve var. Tabii sabah da Sayın Abdülkadir Ünal'la bu konuyu konuştuk ve yüzde yetmişe yakın ithal mallarla ihracat yapılıyor diye bir karşı propaganda var. Asaf Savaş Akat, profesör doktor, önemli bir isim. yüzde yirmi en kötü ifadeyle yüzde otuz ithal girdilerle ihracat ürünleri hazırlanıyor dedi. Türkiye bu konuda daha önemli aşamalara gidecektir diye ifade ediyoruz. Efendim, Sayın Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, ara tatil geliyor on iki Kasım'da, bununla ilgili açıklamaları oldu.
Bursa'ya bir dizi ziyaretlerde bulunmak için gelen Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, öğretmenlere müjdeyi verdi. on beş on dokuz Kasım tarihleri arasında öğrenciler gibi öğretmenler de dinlenme fırsatı bulacak. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılındaki on beş ve on dokuz Kasım tarihleri arasında bir haftalık tatil olacağını yineleyen Bakan Özer şöyle konuştu.
Sevgili arkadaşlar, daha önce ilan ettiğimiz gibi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında çalışma takviminde on beş ve on dokuz Kasım tarihleri arasında bir haftalık tatil olacak. Öğrencilerimiz bu bir hafta içerisinde dinlenecekler, gerçekten yoruldular. on haftalık eğitimden sonra bir haftalık bir dinlenme molası verecekler. Burada biliyorsunuz ara tatillerde öğretmenlerimizin mesleki gelişim eğitimleri var. Bu on beş on dokuz Kasım tarihleri arasında öğretmenlerimize mesleki gelişim eğitimini uzaktan eğitim şeklinde vereceğiz. Dolayısıyla öğretmenlerimiz bu tarihler arasında okullara gelmeyecekler ve idari izinli olarak sayılacaklar. Bunun müjdesini de buradan vermek isterim. Öğretmenlerimiz de bu süreç içerisinde gerçekten çok büyük fedakarlık gösterdiler. Onlar da bir hafta dinlenmiş olacaklar. Ama mesleki gelişimlerinde uzaktan eğitim yoluyla devam ettirmiş olacaklar.
Evet, buradan Memur Sen Genel Başkanı Ali Başkan'a seslenmek istiyoruz. üç bin altı yüzü herkese istemeyelim. Öğretmenler, polisler ve hemşireler hakikaten çok önemli görevler yapıyorlar. Onların hakkını e, yiğidi öldürsek de hakkını teslim edelim diye ifade ediyoruz. Efendim, E, takke bizim kültürümüzün en önemli unsurlarından biri. Van'da çocukken hep büyüklerimizin takke taktığını görür. Biz de büyüdüğümüzde o cep saatli yeleklerimiz ve takkelerimiz olacak diye düşünürdük büyüdüğümüzde ama takke kültürünü bazıları azaltmaya çalışıyor. Oysa saç ektirmede biliyorsunuz önüne gelen saç ekiyor, çeşitli sorunlar yaşanıyor. Bir de niye ekesiniz ki? Onun yerine bile çok güzel modern takkeler konulabilir. Yani günümüzün takkeleri oluşturulabilir. Bu konuda modacılardan da istekte bulunuyoruz. Takke hazımsızlığını kimse yapmasın efendim.
Kütahya Belediyesi üçüncü dönem onuncu olan belediye meclisi toplantısında Kastamonu'daki sel felaketinde görev alan personeller için teşekkür belgesi takdim töreni düzenlendi. Tören sonrasında toplu fotoğraf çekimine geçildi. Bu sırada C H P'li Kumdalı, takkeli bir arkadaşım, değerli bir arkadaşım var. Daha yakışıklı çıkacağından eminim. Başındaki o şeyi çıkarır mısın dedi. Kumdalı'nın bu sözleri M H P ve AK Parti meclis üyeleri tarafından tepkiyle karşılandı. İsa Karakafa isimli işçi, Kumdalı'nın ifadeleri üzerine bu takkem benim şerefim, isterseniz fotoğraf karesinden çıkabilirim dedi. Karakafa arkadaşlarının ısrarı üzerine fotoğraf karesinde yer aldı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan işçi İsa Karakafa, biz bir süre önce sel felaketinden dolayı Kütahya Belediyesi, İl Özel İdaresi ve diğer belediyeden ekiplerle birlikte Kastamonu'ya çalışmaya gittik. Bu çalışmalarımızdan dolayı plaket almak için belediye meclisi toplantısına katıldık. Orada plaketini alan başkanla fotoğraf çekiliyordu. Plaketimi aldım, belediye başkanımız Alim Işık'la fotoğraf çekildik. Sonra tekrar toplu fotoğraf çekilsin dediler. Bu arada bir hanımefendi açıklama yaptı. Tabii ki biz ilk başta şok olduk, anlamadık. Dediği kelime aynen şöyle bana hitaben. Takkesini çıkartsın daha yakışıklı olur falan dedi. Ondan sonra ben eğer takkemden rahatsızsan ben kadraja girmeyeyim, kendim çıkayım dedim. Olay aynen bu şekilde şeklinde konuştu. Kendisine destek veren herkese teşekkür eden Karakafa, Kumdalı bir de diyor ki biz şalvarını mı çıkart dedik, takkeni çıkart dedik. Özrü kabahatinden büyük sözü vardır. Bir hanımefendinin hem bayan hem erkeklerin içinde kalkıp da şalvarını çıkar demedik ki sözü de hoş olmadı. Bizi manevi olarak kırdı. Sonra Allah razı olsun kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, ondan sonra siyasi olarak hepsi tepki gösterdiler. Tepki üzerine geri dönmek zorunda kaldım dedi. Ben tepkisiz kalamazdım diyen Karakafa, bir Müslüman zaten tepkisiz kalamaz. Gerekirse tepkiyi en yüksek seviyeden verir. Tepki olarak dedim ki benim takkem benim şerefimdir. Siz yakışıklılıktan bahsediyorsunuz. Ben takke ile daha yakışıklıyım. Ben ölünceye kadar takkemle kalacağım diyerek tepki gösterdim. Olay bu. Beni ulusal basından, her taraftan aradılar. Ben şov olmasın diye hiçbir yere çıkmadım, çıkmak istemedim. Lakin sosyal medyada onlar cahildir, şudur budur denilince açıklama yapmak zorunda kaldım. Bana Kütahya halkı olsun, belediye başkanı ve başkan yardımcılarıyla bütün siyasi kuruluşlar olsun, Allah razı olsun bana destek verdiler. Bundan dolayı müteşekkirim. Fakat onların bu davranışı yanlıştır diye konuştu.
Gelin Kütahya'da Ulu Cami'nin içerisinde bir güzel su içelim. O caminin içerisindeki çeşmeden ve su gibi berrak olalım, bu ülkeyi anlayalım. Bu ülkede hiçbir insana aslında baskı yapılmadığını da çok iyi farkında olalım diye ifade etmek istiyoruz. Teröre finansman sağlayanların mal varlıkları durduruldu. Bu çok önemli. Türkiye'deki çeşitli terör örgütlerine, D H A, P K K'ya, Y P G ile ilişkisi olanlar artık takip ediliyor. Mali polisin ve bu konuda araştırma yapanların da yolunun açık olmasını diliyoruz. Çünkü bu insanlar bazı paraları bazı yerlere çok iyi aktarmasını biliyorlar diye ifade edelim. Efendim, e, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Türkiye bugün dünyanın artık her yerinde elçiliklere sahip. Bakın bütçe görüşmelerinde neler konuştu.
Çavuşoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bakanlığının iki bin yirmi iki yılı bütçesinin sunumunun ardından milletvekillerinin eleştiri ve sorularını yanıtladı. Türk dış ve iç politikalarında Kürt düşmanlığı diye bir kavramın olmadığına işaret eden Çavuşoğlu'nun Türkiye'nin Suriye'de işgalci olarak nitelendirilmesini reddettiğini söylediği konuşması şöyle.
Bizim dış politikamızda da, kendi iç politikalarımızda Kürt, Kürt düşmanlığı diye bir şey yoktur. Türkiye'ye işgalci suçlamasını da reddediyoruz. Kimin kimin işgalci dedi, deyip demediği önemli değil. Sayın Başkan, böyle böyle mi yapacağız?
Lütfen böyle bir usulümüz yok. Sayın Bakan'la ikili konuşma diye bir usulümüz yok. Lütfen rica ediyorum.
Ben sizin bu kadar bu kadar saçma, bu kadar Türkiye'ye iftira atan sözlerinizi sabırla dinledim. Dinlemeyi öğrenecekseniz
Lütfen rica ediyorum. Böyle bir usulümüz yok. Lütfen. Karşılıklı konuşma usulümüz yok.
şimdi
Defalarca uyarmak zorunda bırakmayın beni lütfen.
şimdi kimi kimin Sayın Başkanım süremizi eklersiniz herhalde.
Böyle bir usulümüz yok değerli arkadaşlar. Yok böyle bir usulümüz. Rica ediyorum.
Şimdi arkadaşlar, bir saniye arkadaşlar.
Gün boyu dinledi Sayın Bakan. Gün boyu dinledi. İki dakika dinlemeye sabretmiyorsunuz. Böyle bir demokratik anlayış olur mu? Buyurun.
P K K demokrasisi Sayın Başkanım, P K K'dan öğrenirlerse böyle olur demokrasi. Kusura bakmasınlar. Çok açık konuşuyorum. P K K'nın güdümündeki arkadaşın demokrasi anlayışı olması mümkün değil. Şimdi arkadaşlar, Çin'in siz kabul etseniz de etmeseniz de gerçek bu. Siz P K K'nın güdümündesiniz. P K K'nın emrinden çıkamazsınız. Şimdi, şimdi Çin'i örnek veriyorsunuz.
Sorulara dönelim Sayın Bakan.
Dönelim.
Sorulara dönelim.
Dönelim Sayın Başkanım.
Şimdi arkadaşlar sen benim devletime işgalci diyeceksin.
Söz veririm size de.
Sen benim devletime işgalci diyeceksin. Bunu da Çin'i de örnek göstereceksin. Peki siz ne sizin bakınız bir ülkenin ya da bir şahsın yorumu önemli değil.
Bu karşılıklı diyaloğa girmenin işte böyle sonuçları var. Lütfen sakin bir şekilde Sayın Bakan'ın sorularını dinleyelim, cevaplarını dinleyelim.
Uluslararası hukuk, uluslararası uluslararası hukuk ne diyor ona bakarsınız arkadaşlar. Uluslararası hukukta bir ülkeye yönelik tehdit için oraya girme imkanı veriyor mu uluslararası? Birleşmiş Milletler'in Birleşmiş Milletler şartının elli birinci maddesi veriyor mu? Veriyor. Çin neden bana işgalci dedi? Çünkü en son Birleşmiş Milletler'de Uygur Türkleriyle ilgili ortak bir deklarasyon yayınladık. Ondan sonra dedi Çin. Çin'in demesiyle mi oluyor bu? Ya da senin demenle mi oluyor bu? Özür dilerim, sen lafını sizin yani şahsınıza değil de genel anlamda diyorum. Bir kişinin benim dememle mi oluyor bu iş? Uluslararası hukuk geçerli. Ona, ondan bahsediyorsunuz sürekli.
Evet, e, Sayın Çavuşoğlu çok önemli açıklamalarda bulundu. Bu topraklar üzerinde kimse hiçbir şartta bu ülkeyi bölmeye çalışamaz. Bu ülkeyi bölmeye çalışanların, hele bu ülkenin ekmeğini yiyip de bu ülkeye kötülük yapmaya çalışanlar o ekmeği yediği yerden ihanetin bedelini de öderler diye ifade etmek gerekiyor aslında. Efendim asgari ücret, asgari ücret şu anda iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. Şartları görüyorsunuz, ekonomiyi görüyorsunuz, salgını görüyorsunuz, dünyadaki sıkıntıları görüyorsunuz. Bakalım Sayın Vedat Bilgin hem de hoca olarak, Çalışma Bakanı olarak neler söylüyor?
Çavuşoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda vatandaşlar yayınlanan genelge kapsamında otogarlara sadece belirli noktalardan giriş çıkış yapabilecek ve girişte güvenlik önlemleri olacak. Genelge gereği bu tedbirlere uymayan otogarların ilgili belediyelerine cezai yaptırım uygulanacak. Genelge nedeniyle il genelindeki otogarlarda gereken önlemleri almaya başlayan Muğla Büyükşehir Belediyesi, bu kapsamda Menteşe ve Bodrum otogarlarında çalışmalarını tamamladı. Ayrıca Yatağan, Milas, Marmaris, Datça, Köyceğiz, Ortaca ve Dalaman otogarlarında da gerekli düzenlemeler yapılıyor. yedi ilçedeki otogarlarda devam eden çalışmaların tamamlanmasının ardından buralarda da güvenlik noktaları oluşturulacak ve tek noktadan giriş çıkış sağlanacak.
Otogarlar haberi bir önce girdi ama otogarlar hakikaten çok önemli, düzenli olmalı. En ufak yerde bile bir araçtan inen çıkanların belirli olması gerekiyor. Şimdi Çalışma Bakanımızın haberi.
Çavuşoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bakanlığının iki bin yirmi iki yılı bütçesinin sunumunun ardından milletvekili
Evet. Evet, e, asgari ücret son, son derece önemli bir konu. Bunu bir kez daha açıklamamız gerekiyor. Efendim on bir Kasım önemli bir tarih. Önümüzdeki hafta yanan ormanlarımız vardı ama orman dikim etkinliği olacak on bir Kasım'da. Muhakkak muhakkak siz de katkı verin.
Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey, on bir Kasım fidan dikme etkinliğini iki bin on dokuzda Geleceğe Nefes kampanyasıyla başlattıklarını açıkladı. Fidan dikme kampanyasının ilk düzenlendiği yıl rekor kırıldığını anımsatan Karacabey, o yıl tek noktada en fazla fidan dikme rekorunu kırdık. Ayrıca bir saat içinde üç yüz üç bin yüz elli fidanı toprakla buluşturarak Guinness Rekorlar kitabına girdik dedi. Karacabey, geçen yılsa koronavirüs salgınının etkisiyle sahalarda fidan dikim etkinliği yapılamadığını ancak kırk ülkede fidanların toprakla buluşturulduğunu hatırlattı. Bu yıl dünya genelinde meydana gelen orman yangınlarının büyük hasarlara yol açtığına dikkati çeken Karacabey şunları söyledi. Ülkede bu yıl meydana gelen orman yangınlarının verdiği hasarı en kısa sürede telafi edeceğiz. Hasar gören alanların telafisi için bu yıl özellikle orman yangınına maruz kalmış sahalarda on bir Kasım'da fidan dikme etkinliği yapalım istedik. Yine aynı şekilde birçok ülkeyle Milli Ağaçlandırma Günü'nde fidanlar dikeceğiz. Özellikle Hatay'dan Çanakkale'ye kadar olan bölgede yanan sahalar başta olmak üzere seksen bir il ve tüm ilçelerimizde fidan dikme etkinliklerini vatandaşlarımızla gerçekleştireceğiz. Karacabey, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin bu yıl her vatandaşımız için üç ve toplamda iki yüz elli iki milyon fidan dikilecek sözünü anımsatarak şu bilgileri verdi. Şu anda toprak tam olarak fidan dikimine uygun hale gelmediği için henüz başlamadık ama yağmurlar yağdığında, arazi şartları uygun olduğunda fidan dikimine başlayacağız. Tüm ülkede sene sonuna kadar iki yüz elli iki milyonun çok çok üzerinde fidan dikimini gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Fidan sıkıntımız da yok. O G M olarak kendi fidanlıklarımız var ve buralarda yetiştiriyoruz. Elimizde yeteri kadar fidanımız var, dedi.
Evet, Sayın Orman Genel Müdürümüzü burada da ağırlamıştık. Hakikaten işine canla başla tutunan bir isim ve ormanlarımız Türkiye'nin yüzde otuzunu ifade ediyor. Asgari ücret önemli efendim. Hele şu zor durumda insana yakışır, emeğin alnının terini ve çalışırken yoksulluktan öteye geçmenin kaderini belirlemeli.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, asgari ücrete ilişkin bir açıklama yaptı. Plan Bütçe Komisyonu'nda bakanlığının bütçe sunumunu yapan Bilgin, asgari ücretle ilgili yaptığımız hesaplar var, enflasyon karşısında emeği koruyacak asgari ücret seviyesinin belirlenmesi gerektiği düşüncesiyle hareket ediyoruz dedi. Bilgin, işçilerimizi koruyan asgari ücret meselesini gündemden çıkartacak çalışma içindeyiz. Rahatlama sağlayacağını şimdiden söyleyebilirim dedi. üç bin altı yüz ek gösterge için konuşan Bilgin şunları söyledi. Hangi grupları ne kadar kapsayabiliriz? Bunun maliyeti ne olur? Bununla ilgili detaylı çalışma yapıyoruz.
Sözleşmeli kamu personeli soruları üzerine Bilgin, isteyen sözleşmelilerin kadro hakkına sahip olması konusunda çalışmamızı sürdürüyoruz dedi. Komisyon görüşmeleri başlamadan önce C H P ve H D P milletvekilleri bir aylık alın teri bir ton kömür etmiyor. Bir ton kömür üç bin iki yüz, asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş, asgari ücretli ya aç kalacak ya donacak. Asgari ücret vergiden muaf net beş bin lira olsun yazılı pankartlarla Bakan Bilgin'i karşıladı. AK Parti milletvekilleri ise şov yapmayın diyerek tepki gösterdi. AK Parti ve C H P milletvekilleri arasında ayrıca çay simit hesabı üzerinden de kısa süreli tartışma yaşandı.
Evet, gördüğünüz gibi asgari ücret konusunda hassas davranmak gerekiyor. Çünkü en düşük memur maaşıyla en düşük kamu işçisinin parası yükseldi ama asgari ücret hakikaten zor diye ifade edelim bir kez daha. Efendim, Fahrettin Altun'dan işte AK Parti'nin iktidarda olduğu on dokuz yılla ilgili birlik çağrısı.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, biz biz olalım, Türkiye düşmanlarının yapay gündemlerine teslim olmayalım. Bizim yolumuz milletimize hizmet yolu ifadelerini kullandı. Altun sosyal medya hesabından bir çağrımız var başlığıyla AK Parti'nin on dokuz yıl boyunca yaptığı icraatların yer aldığı bir video paylaştı.
Ayasofya'yı tekrar cami, Atatürk Kültür Merkezi'ni, Ankara C S O binasını, Ankara Resim Heykel Müzesi'ni, Beyoğlu Atlas Sineması'nı, Beyoğlu Kültür Yolu'nu, yeni tiyatro sahneleri, binlerce tarihi yapının restorasyonunu, Süleymaniye Camii'nin restorasyonunu, Edirne Sinagogu'nun restorasyonunu, Akdamar Kilisesi'nin restorasyonunu, Sümele Manastırı'nın restorasyonunu, Galata Kulesi'nin restorasyonunu, A K M Millet Bahçesi'ni, bin yetmiş bir Ahlat Millet Bahçesi'ni, üç yüz altmış dokuz Millet Bahçesi, beş buçuk milyar fidan dikimi, ilk tohum gen bankasını, ilk milli botanik bahçesini, uzaya ulaşacak ilk milli roketi, yerli otomobilimizi, kendi İHA'larımızı, SİHA'larımızı, Akıncı'yı, milli tank, milli helikopter, milli silahlar, yerli tıp cihazları, ilk sürü İHA gösterisi, beş yüz kırk milyar metreküp doğalgaz keşfi, Türk akımını, mavi akımı, TANAP'ı, Bakü Tiflis Ceyhan boru hattını, barajlar, Akkuyu Nükleer Santrali'ni, K K T C ve Libya ile M E B anlaşmalarını, tersaneler, limanlar, milli denizaltılar, Marmara'yı, Avrasya Tüneli'ni, hızlı trenler ağı, havaalanları, metrolar, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü, Osman Gazi Köprüsü'nü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, Kuzey Marmara Otoyolu'nu, tüneller, modern bölünmüş yollar, demir yolları yenilenmesini, dünyanın üçüncü deniz dolgulu havalimanını, dev şehir hastaneleri, seksen bir ile ücretsiz kanser tarama merkezleri, zorunlu eğitimi on iki yıl, ders kitaplarını ücretsiz, öğrencilere süt dağıtımı, öğrencilere tablet dağıtımı, okullara bilgisayar dağıtımı, okullara akıllı tahta dağıtımı, robotik ve kodlama atılımı, üniversiteler, stadyumlar, olimpik yüzme havuzları, modern adliye sarayları, geri dönüşüm tesisleri, gıda yardımı, yakacak yardımı, eğitim yardımı, barınma yardımı, fatura yardımı, engelliler için aylık dokuz yüz doksan iki lira ödeme, evde bakım için aylık bin yedi yüz doksan sekiz lira ödeme, dul kadınlar için aylık altı yüz elli lira ödeme, evde sağlık hizmeti, dar gelirliye konutlar, iki buçuk milyon konutun dönüşümünü yaptık. Uzay Ajansı'nı, Kutuplarda Araştırma Merkezi'ni kurduk. Hastane sayısını, M R cihazı sayısını, tomografi cihazı sayısını, diyaliz cihazı sayısını, hasta yatak sayısını, hekim sayısını, toplam sağlık çalışanı sayısını, hasta başına düşen hekim sayısını, eğitim ve sağlık harcamalarını, okuma yazma oranını, okullaşma oranını, öğrenci burslarını, öğretmen sayısını, kız çocuklarının okullaşma oranını, üniversite sayısını, yüksek öğretim yurt kapasitesini, yüksek öğretimde beslenme yardımını, spor tesisi sayısını, lisanslı sporcu sayısını, spor kulübü sayısını, yeşil alan miktarını, orman miktarını, milli park sayısını, su arıtma tesisi olan belediye oranını, Ülke ekonomisi üç kat, ihracatı yedi kat, Merkez Bankası döviz rezervlerini beş kat, asgari ücreti on beş kat, açılan iş yeri sayısını, turist sayısını, içme suyuna ulaşan insan sayısını, tarımsal üretimi, çiftçiye destekleri, halka sosyal destekleri, şehit ve gazilere desteği, engelli memur sayısını, elektrik üretiminde kurulu gücü üç kat, doğal gazlı il sayısını, yenilenebilir enerji payını, savunma sanayi proje sayısını, savunma projelerinin bütçesini, savunma ve havacılık ihracatını artırdık. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısını, hava kirliliğini, karbon salınımını, çöp sorununu, trafik kazalarını, enflasyonu, faizleri, kamu borcunu, enerjide dışa bağımlılığı, savunma sanayide dışa bağımlılığı, ekonomide dışa bağımlılığı, işsizliği, yargılama sürelerini, suç oranını azalttık. Katsayı zulmünü, üniversite harçlarını, FETÖ'yü, P K K'yı, DAEŞ'i, tarihi eser kaçakçılığını, I M F borcunu, enerji kesintilerini, adaletsizliği, kimsesizliği bitirdik. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Evet, kolay değil tabii ki. Sancıları, sıkıntıları da olacaktır her işin mutlu, sevinçli yanları ama insanı üstte tutmak çok önemli. Efendim bir son dakika haberini paylaşmak istiyoruz. Milli Savunma Bakanlığı üniformasıyla fotoğraf çektirenlere uyarı getirdi askerlere. Bu hassas bir durumdur diye. Küçük amcam istihbarat subayıydı rahmetli ve hiçbir olayı anlatmazdı. O konularla ilgili kitap yazanları ve e, basına, medyaya bir takım şeyleri ifşa edenleri de görevlerini kötüye kullanmakla ifade ederdi. Çünkü bazı görevler hassastır ve özel yapılır. Bunu iyi bilmek lazım. Üniformanıza çektirdiğiniz fotoğraflar güvenliği tehdit edebilir diye de ifade ediyoruz. Şimdi bir araya gidiyoruz. Çağımızın vebası, kanserin lösemi kısmını, kan kanserini konuşacağız. Kiminle? Profesör Doktor Kadirhan Sunguroğlu'yla.